Masal o ne ya?
Arıların ballarını aldı kaçtım.
Arıların ballarını mı aldın?
Evet.
Ya başımıza bela açacaksın arıların ballarını ya. Ne yapacaksın onu? Bir de azıcık almışsın. Bari insan fazla fazla alır. Çok alır. Masal azıcık almışsın. <gasps> Arka camı da açık bırakmıştık. Masal arka camdan arılar girecek. Gelecekler. Bu, bu ballarını sakla, ballarını sakla, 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 sakla bir yere. Sakla, arkadan sesler geliyor. Gel arkaya bakalım. Arkaya bakalım. Masal senin odaya bak. Masal camdan hepsi girmişler arıların. Sana bir şey söyleyeyim. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Arıların hepsi oradan çıkmasınlar. Kapıyı kapat. Masal tüm arıları sen gitmişsin. Arıların balını almışsın resmen ya.
Arılar, bu ballarımızı kim aldı? Benim adım Arı Sakal. O balları alanı bulacağım. Ballarımızı alamazsınız. Küçücük ballarımı almış birisi. Nasıl birisi aldı ya bunu? Dur bakalım şimdi bulacağım o balları. Buradan bal kokusu geliyor. Kim aldı ballarımı acaba? Buradan bal kokusu geliyor. Balları sen mi aldın? Küçük kız demişlerdi. Bana küçük kız aldı demişlerdi. Balları sen mi aldın? Sen mi aldın? Bak arı sakallarımı salarım üstüne arıları. Sen mi aldın? Bir daha soruyorum. Nerede ballar? Sen almadın mı? Kim aldı? Bak bulursam o balları senin aldığını tüm arılarla seni baş başa bırakırım, tamam mı? Tamam mı dedim? Ne demek istiyorsun? Hih. Kim aldı? Kim aldı o balları? Balları dur bulacağım ben o balları şimdi, bekle sen. Arılar şimdi balların olduğu yere gidin. Ve balımı bulun. Burada odada nerede balım var? Bana hemen bulun bu balı. Bu küçük kız mı aldı bilmiyorum ama bulacağım o ballar nerede. Şimdi bulun ballarımı. Evet saldım arımı. Şimdi arı bulacak nerede olduğunu. Nereye gidiyorsun arı? Oo, demek ki burada. Burada saklıyorsun, arı buldu bak. Bak burada saklıyorsun değil mi? Senin sakallarındaki tüm arılarla iğne yaptıracağım sana. Tüm arılarla iğne yaptıracağım. Ya bu arı niye doğruyu söylemedi? Oha. Arı nereye gidiyor arı? Masa buraya geldi arı. Demek ki burada saklıyorsun. Şimdi aa buldum, kaçma. Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Benim balımı gerçekten masal almış. Onu bana getirmelisin. Ben arı sakal. Hiç bırakır mıyım balımı bir yerde? Asla bırakmam.
Masal, sana bir önerim var. O balı bana ver. Ben balımı alıp gideyim. Arıları da bu odadan çekeyim. Ya da tüm arılar seni soksun.
Siz
İyi.
Ne yapsın sen?
senle bir yarış yapalım. Ben kazanırsam benim olacak. Sen kazanırsan senin olacak.
Ben kazan, tamam kabul. Ben kazanırsam benim olacak. Sen kazanırsan senin olacak. Ama onu yemeyeceksin şimdi, tamam mı? Onu görebileceğim bir kenara koyar mısın lütfen? Onu görmek istiyorum. O bal benim.
Tamam.
Ne, ne yarışmamız ne? Yarışmamız ne? Yarışmamızı söyle. Koşma mı? Hayır, koşma olmasın. Başka bir şey yarışma yapalım. Yarışmayı ben belirleyeceğim o zaman, tamam mı? Benim en çok sevdiğim şey ne biliyor musun? Bir bal, iki de arılar. Ben arıları çok severim. Bir kağıt alacağız ikimiz de. En iyi arı çizen, tamam mı? Arıyı şöyle küçük, o kadar büyük yapmayacağız.
Ben bir
En iyi.
Arı çizen kazanır, tamam mı? Bunu da kime göstereceğiz? Senin içerideki annene gösterelim. Annem belirlesin. En güzel arı kimin olduğunu söylemeyeceğiz ama, tamam mı? Kimin arı olduğunu söylemeyeceğiz. Kimin çizimi olduğunu söylemeyeceğiz. Kabul değil mi? Bakalım kim kazanacak, hadi.
Yapacağım onu.
Şimdi hazırladım. Bak buradan buradan bir tane arı resmi seçeceğiz. Tamam mı? İkimiz de aynı arıyı çizeceğiz. Ama en güzel çizen kazanır, tamam mı? Şimdi bak hangisini? Ha, bir tane bir tane çizeceğiz. İkimiz de aynısını. Masal, sana bir şey söyleyeyim. Ben en güzeli şunu yapmak. Hadi ikimiz de bunu çiziyoruz şimdi. En güzel. Aa, bu da çok güzel mavi renkte. Ama biz bunu çizeceğiz. Arı sakallı halimi en güzelini ben çizeceğim tabii.
Ben çizeyim abi.
Ben çizeceğim. Görürsün şimdi.
Koyalım şöyle.
Koyalım bakalım.
Ben çiziyorum.
Hadi hep beraber çiziyoruz.
Şimdi ben yapayım.
silgi de var bak. Kötü olursa diye.
İlk önce kafasını çizeceğim ben.
İlk önce altını çizeceğim.
En
Güzel kimin olduğunu en güzel kimin olduğunu göreceğiz. Benimki daha güzel olacak. Şimdi ağzı küçük bir ağzı var bunun.
Abla erkek gibi bir şey ya.
Benimkinin şeyi bir vücudu bir acayip oldu ama oldu. Aşırı, aşırı bal tüketmiş.
Sana benziyor. Ama kanatları resimdekiyle aynı olmadı.
Aynı.
Değil aynı.
Nasıl aynı değil, aynı.
Ben bir tane kanadının o üçgen kısmı yok. Sivri yeri. Mö mö mö.
Arı vız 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 arı vız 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 diye bağırır.
Arı. Mö mö mö.
Değil mi Masal?
Baksana arının çizgileri bile tutmuyor. Orada üç tane kara çizgisi var.
Nasıl tutmuyor?
Maşallah sen üç dört tane yaptın.
Bak. Çok güzel çizdim bir kere ben.
Benimki asıl daha güzel oldu. Bakın gözleri bile aynı. Ne, çok tatlış oldu seninki. Seninki sempatik arı.
Bence,
Babanınki intikamcı arı.
bence benimki daha güzel oldu.
Güzel. Benimkisi benimkisi bununkinden daha güzel. Ay bununkinden diyorum.
Bence benimki daha güzel.
Asıl renk lazım.
Benim arı biraz sarılık olmuş. <laughs> Sapsarı oldu.
Bakayım.
Bak çok güzel oldu ki benim arı.
Hemen.
O balı ben kazanacağım. Bal benim oldu. Bitirdim. Şimdi hop, benim arım bitti.
Durun beni de.
Benim arım da çok güzel oldu bence.
Benimki daha.
Şimdi eğer ki ben kazan...
Kazanırsam
Yalnız arının boynu çıkmış oradan ya. O nasıl bir boyun öyle? Arı orada.
öyle görünüyor. Öyle görünüyor.
Yok, orada boyun yok ki.
Öyle görünmüyor mu? Öyle görünüyor.
Seninki de boynu çıkmış.
Masalınki nasıl olacak?
Seninki zürafaya benziyor.
Masalınki mübarek şey. Neydi onun adı? Şuna bak, zürafa gibi oldu.
Hayır, kızımınki çok güzel oldu.
Tamam. Hangisi daha güzel olursa, hangisi daha güzel olursa bal onda kalacaktı. Balı alacaktım ben. Ve ben kazanırsam arılarımı, sakalımdaki arıları masalın üstüne salacağım. Ve masalı ısıracaklar, hem de balımı alacaktım.
Yo.
Bak, evet öyle dedik. Öyle anlaşmadık mı? Ben öyle anlaştık diye biliyorum. Benimki daha güzel oldu bence arılar.
Benimki.
Benimki daha güzel oldu.
Sana ben şey oku.
Şuna bakın. Bir şuna bakın. Bir masalınkine bakın. Hiç benziyor mu? Bir de buna bakın. Bir de benimkine bakın. Aynı, birebir aynısı. <laughs> Nasıl ya?
Yeah.
Bak aynısı.
Bak bir bak bak.
Aynısını çizdim.
Bak beyaz yerleri yok. Bak.
Hadi bakalım. Tamam hadi hadi bitir bitir.
Şimdi masalla bitirdi sayılır. Şimdi onun balını alacağım. Şimdi ben göstereyim ilk önce. Ben gösteriyorum. Benimki böyle. Sizce nasıl? Seçimi sen yapacaksın. Bu mu? Masalınki mi?
Bence benimki budur.
Göster sen de.
Dur ben göstereyim benimki bitireyim. Hadi bitir bakalım.
Sana salacağım. Seni tüm arılar sokacak.
Evet, masal bitmedi mi? Şu an şunlar.
Arının ağzı kırmızı mı olur ya? Arılar siyah, sarıdır bir kere. Hadi göster bakalım kameraya Masal.
Dur bir.
Tamam bitti, göster kameraya.
Bunlar bitmedi.
Aa, küçük detaylarını da yaptı.
Evet.
Hadi göster bakalım. Şimdi sen seç. Hangimizinki daha güzel? Seçimi sen yap.
Evet, şimdi telefonda ona bakalım. Telefonu çevirin bakalım.
Telefonda olan bak hangisi benziyor bakalım.
Hangisi benziyor ona? Öyle karar vermem lazım. Öbür türlü karar veremem. Bakıyoruz.
Telefonda olan bu. Evet arkadaşlar, hangimizinki daha güzel?
Evet, bakıyorum.
Ee, şimdi şöyle yapınca telefondaki detaya bakınca masalınki daha iyi. Çünkü kanatları masalınkinin bir tanesinin arkada olduğu gözüküyor. Seninkinin ikisi de önde. Ee, sonra masalın yanaklarında kırmızılık var arasının. O resimdekinde de var. Seninkinde yok. Onun için ben masalınkini seçiyorum. Aa, ama masalınkinde de iki ayak yapmış. İki ayağını eksik yapmış. Ama gene bakalım bir masal bir daha. Ben masalınkini beğendim.
Ben
Aa!
Ay ben... Neyse al bal senin olsun ya, ben gidiyorum. Masal, tüm ballar senin olsun, tamam mı? Ben gidiyorum.
Hmm.
Ben gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Öf, daha seninle uğraşmayacağım. Bir daha gelip de ballarımı alma. Bu sefer arıların hepsini salarım üstüne.